Murat Ağırel, Caretta Caretta'ları ezen zihniyet. Deniz kaplumbağaları, bilinen adıyla Caretta Caretta. En önemli yumurtlama bölgesi Adana'nın Yumurtalık ilçesi ve Belek, Anamur, Serik, Köyceğiz, Dalyan sahilidir. Belek kıyıları Caretta Caretta'ların Akdeniz'deki ikinci, yani Yunanistan'ın Zakynthos adasının ardından ve Türkiye'nin en büyük yumurtlama alanı olarak bilinir. Yaklaşık yüz altı milyon yıldır yeryüzünde oldukları düşünülmektedir. İnsanoğlunun yerleşme ve çoğalma kapasitesi yüzünden ve ışık kirliliği nedeniyle bugün sayıları giderek azalıyor. Nesli tükenme tehlikesi altında olduğu için koruma altında tutuluyor. Milyonlarca yıldır dünyanın okyanuslarında kilometreler kat eden deniz kaplumbağaları, deniz ve kıyı ekosistemlerinin sağlığı açısından vazgeçilmez ve tamamlayıcı bir role sahip. Yani temiz denizde yüzmeyi bu kaplumbağalara borçluyuz diyebiliriz. Peki biz onların bize verdiklerine karşı ne yapıyoruz? Yumurtaların üzerlerinden iş makineleriyle geçiyoruz. Anlatayım. Konu Antalya Serik Belediyesi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Serik Belediyesi arasında dokuz Nisan iki bin on ikiden otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar sürecek kıyı kesimi günübirlik alan işletme protokolü imzalanmış. Protokolde yer alan kira bedeli de iki bin on iki yılında yıllık yüz doksan bin T L, her yılda üfeye göre artacak şekilde belirlenmiş. Protokol kapsamındaki alan Belek Özel Çevre Koruma Bölgesi sınırları içerisinde bulunuyor. Yani Belek Çevre Düzeni Planı'nda, kumsal kullanım alanında ve deniz kaplumbağaları koruma ve üreme bölgesinde birincil ve ikincil koruma alanında kalıyor. Protokolün işletme esasları başlıklı on birinci maddesinde tesislerin iç ve dış mekanlarında idarenin bilgisi dışında herhangi bir ilave düzenleme ve fiziki değişiklik yapılmayacağı, aksine davranışların sözleşmenin fesih sebebi sayılacağı net bir şekilde belirtilmiş. Yine aynı maddede deniz kaplumbağası yumurtlama bandında kum kazılmaması, kum alımı yapılmaması, kumsalın temizliği için dahi olsa araç kullanılmaması aktarılmış. Yuvalara uzman kişiler haricinde müdahale edilmemesi, yuvaların başka bir yere nakli gerekirse bu işlemin kesinlikle uzman kişilerce yapılması, yürürlükteki deniz kaplumbağalarının üreme alanının korunmasına ilişkin genelge hükümlerine ve bu doğrultuda yapılacak düzenlemelere uyulması istenmiş. Üstelik ışıklandırmanın asgari seviyede tutulması gerektiği hususları da özellikle belirtilmiş. Çünkü hayvanlara zarar verdiği gibi ışık kirliliği olan yerlerde üreyemiyorlar. Peki Serik Belediyesi ne yapmış dersiniz? Protokol şartları uzun süredir yerine getirilmemiş ve buna rağmen protokol de feshedilmemiş. Kira bedelinin yatırılmaması da en masum olanı bence. Neler yapılmış neler. Adeta doğa katliamı.
Deniz kaplumbağaları yumurtlama sahası içerisinde bulunan yaklaşık bin metrekarelik alanda belediye tarafından halı saha yapılması amacıyla traktör ve iş makineleri kullanılarak kum tepeleri yok edilmiş. Dolayısıyla kaplumbağaların yuvalama sahalarına zarar verilmiş. Kim bilir kaç yavru telef olduğu sayılamamış bile. Düzleştirilen alan tel örgüyle çevrilmiş ve çimlendirilmiş, alanın doğal yapısı tahrip edilmiş. İl Müdürlüğü tarafından tespit edilen uydu görüntülerine göre kumsal alanından iş makinesiyle kaçak kum alımı yapılmış. Dahası iş makineleri belirtilen kumul alanlarda bekletilmiş ve alan geri dönüşü olmayan bir duruma getirilmiş. Söz konusu alanda restoran ve halı saha gibi yapılar yapılmış. Bu yapılar İl Müdürlüğü tarafından fotoğraflanmış ve tutanak altına alınmış. İl Müdürlüğü tarafından birçok kez belediye başkanlığına yazı yazılmış ve protokol hükümleriyle meri mevzuat çerçevesinde alanın eski haline getirilmesi istenmiş. Ancak belediye tarafından gerekli işlemler yapılmamış. Görüldüğü üzere Serik Belediye Başkanlığı tarafından hem kira bedeli ödenmemiş hem de protokolde yer alan birçok hükme aykırı hareket edilmiş. Bu protokol ihlallerinin İl Müdürlüğü tarafından yapılan tespitler ve görüntülerle de kayıt altına alındığı, belediyeye birçok kez uyarı yazısı yazıldığı ancak belediyeden bir cevap alınamadığı anlaşılmış. Belediyenin marifetleri sadece bu değil tabi. Bakanlıkla Serik Belediyesi arasında yine dokuz Nisan iki bin on iki tarihinde Boğazkent Belediyesi Su Sporları İrtibat Noktalarına ait işletme protokolü imzalanıyor. Protokol amaç bölümü birinci maddesine göre özel çevre koruma bölgelerinin sahip olduğu çevre değerlerini korumak suretiyle su üstü parkur alanlarına ait toplam yedi adet irtibat noktasının işletilmesi veya işlettirilmesi olarak belirtiliyor. Ama bir kural konmuş. Belediye söz konusu yerleri kendi işletmesi durumunda elde edeceği cironun yüzde otuzunu, üçüncü kişilere işlettirmesi durumunda da alt yükleniciyle imzalanan sözleşme bedellerinin yüzde otuzunu kira bedeli olarak yatırmak durumunda. Ayrıca protokol konusu yerleri üçüncü kişilerin işletmesi durumunda belediye sözleşme veya protokolü imzaladığı tarihten itibaren bir ay içinde idareye göndermek zorunda. Yapılan incelemede belediyenin protokol kapsamında ödemesi gereken iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılı kira bedellerini ödemediği görülmüş. Belediye tarafından en son iki bin on beş yılında ödeme yapılmış. Söz konusu yerlerin belediye tarafından mı, alt kiracılar tarafından mı işletildiğine dair bakanlığa bir bilgi verilmemiş bile.
Ne belediyenin işletilen yerlerden ne kadar ciro elde ettiğine dair ne de kiraya verildiyse kira ücretlerinin ne olduğuna dair bir bilgi sunulmuş. Belediye açıkça iki bin on altı yılından beri protokolde yazan yükümlülüklerini yerine getirmemiş. Ayrıca en son iki bin on iki yılında il müdürlüğüne sunulan alt yüklenici kira sözleşmeleri incelendiğinde söz konusu irtibat noktalarının hepsinin iki bin on iki yılında belediye tarafından otellere kiraya verildiği ortaya çıkıyor. Peki buna karşılık bir protokol feshi müeyyide uygulanmış mı? Tabii ki hayır. Ve biz bu bakanlıktan hayvanları, Salda Gölü'nü, çevreyi korumasını bekliyoruz. Murat Ağırel.